Dev paket.
Pide kalmadı. E bitti, yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek.
Hmm. Ah, ah, ay, Kamil, bunlar ne?
Pide.
Kamilciğim, ben ne almaya geldim?
Pide.
Buradakiler ne?
Pide.
O zaman niye pide yok diyorsun?
E onlar satılmıyor.
Neden?
Param var mı?
E var tabii.
O zaman alamazsın.
Sen pideyi çakıl taşıyla mı satıyorsun?
Hayır, parayla satıyoruz.
E, e, arkadaş, pide alacak müşteri var. Para var. Pide var. O zaman neden alışveriş yapamıyoruz?
Çünkü pide yok.
Rise and shine. Wake up, Blinks. Good morning.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Hmm, Karana ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım be. Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Bebeğin adı ne?
Bebek.
Jülide olsun mu?
Hayır olmasın.
Onun adı Jülide.
Hayır olmasın.
Jülide, Jülide bunun adı. Jülide olsun.
Olmasın.
Lan!
Tamam o zaman öyle olsun.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Ben gideni değil, giden beni kaybetmiştir.
But I don't fucking care, I don't fucking care, I don't fucking care.
You and those little high-waisted shorts, oh.
Say it with me now. I'm a pimp, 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 name, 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 name. Trick, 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 trick.